Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ebediyete irtihalinin seksen dördüncü yıl dönümünde Çorum'da törenlerle anıldı. Atatürk Anıtı'nda düzenlenen törene Vali Mustafa Çiftçi, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, siyasi parti temsilcileri, askeri erkan, kamu kurum müdürleriyle vatandaşlar katıldı. Tören Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başladı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu saat dokuz sıfır beşte sirenlerin çalınmasıyla birlikte tüm Türkiye'de olduğu gibi Çorum'da da saygı duruşunda bulunuldu, bayraklar yarıya indirildi. Atatürk Anıtı'ndaki tören İstiklal Marşı'nın okunmasıyla sona erdi.